Da yani hem erkek tarafından da hem kız tarafından da sayılırım. Ama öncelik kız tarafı.
Bravo.
Ki çünkü Öznur daha önceden hayatıma giren bir arkadaşım. Çok değerli, çok sevdiğim bir kardeşim benim. Murathan'la tanışmalarına vesile ben oldum.
Allah razı olsun.
Şöyle ki ilk işte konuşmaya başladıklarında bana Öznur söyledi. Ben de Öznur'a bir şey yaptım. Dedim ki Murathan'ı biraz zorlayacağım. Sakın dedim es verme, hani şey yapma. Murathan'a da yazdım direkt. Dedim ki beni ara diye. Bir şey konuşmam lazım seninle. Bayağı üstüne gittim açıkçası. Bayağı üstüne gittim. Bayağı zorladım o gün onu. Hani kızdım yani açıkçası, biraz şey gibi böyle numara yaptım.